Evet dostlar, Medine'deyiz. Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili bir müze var. Şimdi o müzeyi birlikte dolaşalım. Müzenin girişinde bilet ofisi var. Oradan bilet alıyorsunuz. Kişi başı 15 riyale. You know Arabic. Bu müze Peygamber Efendimizin mescidinin nasıl büyütüldüğünü, ne tür çalışmalar yaptığını anlatan müze. Bu Mescid-i Nebi'nin en alt katının planı. Bu da Kıble-i Mescid'in nasıl büyütüldüğünü, son haline nasıl geldiğini anlatan bir görsel. Burada nasıl kuzeyden güneye kıblenin değiştiğini gösteriyor. Caminin ilk halini anlatıyor. Tabii ki bugünkü haliyle hiç alakası olmayan bir görüntü. Burası yine Peygamber Efendimizin ilk camisinin ilk görüntülerinden, şu anki haliyle hiç alakası olmayan eski bir ilk orijinal görüntüsü. Burada da yine bir görselde Peygamber Efendimizin camisinin ilk görüntüleri anlatılmaya çalışılmış. Burada ise sinevizyonla Mescid-i Nebevi'nin nasıl günden güne değiştiğini anlatıyor arkadaşlar. Şimdi bunu izliyoruz. Mescid-i Nebevi İslam dünyasının ikinci kutsal camisi olarak bilinir ve Medine'de bulunur. Peygamber Efendimiz tarafından inşa edilmiştir. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde buradaki Müslümanlarla bu Mescid-i Nebevi'yi inşa etmiştir ve Mescid-i Nebevi 622 yılında tamamlanmıştır. Mescid-i Nebevi başlangıçta çok küçükmüş arkadaşlar. Daha sonra Müslüman devletinin büyümesi ve Medine nüfusunun artmasıyla dönemin halifeleri ve padişahları tarafından Mescid-i Nebevi sürekli büyütülmeye başlanmıştır ve bugünkü devasa halini almıştır. Mescid-i Nebevi'nin içerisinde Peygamber Efendimizin kabri de bulunmaktadır. Kabrinin bulunduğu alana Ravzayı mutahara denilmektedir. Bu alan bizim için oldukça kutsal bir alandır. Ayrıca bu alanda Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in kabri de bulunmaktadır.
Sinevizyon'un bu bölümde Ravza-i Mutahhara'nın nasıl yapıldığına ilişkin görüntüler ardı ardına geliyor. Başlangıçta küçük bir mescit olan Mescid-i Nebevi genişletmelerin ardından şu anda 100.000 metrekarelik bir alan üzerinde kurulu bulunuyor arkadaşlar. Mescid-i Nebevi çok şükür özellikle hac ve umre dönemlerinde milyonlarca Müslümanı ibadet yapabileceği bir kapasiteye ulaşmıştır. Sinevizyonun yanı sıra maketlerle de Mescid-i Nebevi'nin değişimi anlatılıyor bu müzede arkadaşlar. Bu bölümde ise Osmanlı İmparatorluğu döneminde Sultan Abdülmecit tarafından yapılan Mescid-i Nebevi'nin genişletilmesi anlatılıyor. Mescid-i Nebevi'de kılınan bir namaz diğer camilerde kılınan 1000 namaza bedeldir diye kabul edilir. Bu görüntülerde Mescid-i Nebevi'nin son görüntüleri arkadaşlar. En son hali bu şekilde. Çok çok büyük bir alana kurulmuş bir mescit. Bu da Medine'nin maket görüntüsü. Hurma bahçeleri, Medine evleri. Tabi bu görüntülerden şu an eser kalmamış. Tamamen Medine, Mekke gibi, Mekke kadar olmasa da yine de çok fazla otellerle dolmuş. Bu şekilde. Bu kova, bakır kova Osmanlı döneminden kalmış. Burada sergileniyor arkadaşlar. Bu da ibrik. Yine bakır ibrikmiş. Burada ise bir sütun görünümlü bir şey var. Mum konuluyormuş buna. Mumlukmuş. Bu da bakırdır. Bu da mumluk. Kocaman bir mumluk. Koku çıkartan bir şey. Bu da tütsü yapmak için kullanılan bir bakır kap. Yine bir mumluk var. Bu neymiş? Bakır bir şey, içine kömür konuluyormuş. 10 köşeliymiş.
Bu da kapı tokmağı. Yine kandil için kullanılan mumluk. Bu da lambaymış. Burada da yine bir şamdan var. Sabahtan beri mumluk diyorum da şamdan karanlık olduğu için okuyamadım. İbrik var bakırdan. Burada bir minber sergileniyor. Tamamen mermerden yapılmış. Böyle bir tahtadan yapılı bir eser de var burada. Bunun ne olduğunu anlamak için kendi krallarına aitmiş. Burası da her müzenin çıkışında olduğu gibi hediyelik eşya satan dükkan. Bu şekilde yapılmış. Mescitle ilgili genelde mescidin maketi var. Kur'an kutuları var. Bu hediyelik maketin fiyatı 6900 riyalden satışı sunulmuş. Bu 35 riyal.
1474 puan.
Böyle bir kutu şeklinde yapılmış. 140 riyalden satılıyor. Burada bir hurma ağacının görseli var. Bu da 2250 riyalden satılıyor. Evet sevgili dostlar, Mescidi Nebevi Müzesi ile ilgili görüntüler bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda buluşmak umuduyla dostça kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Selamlar, sevgiler hepinize.